Esas ölçülerini bulmak istersek 360'a böleriz. 3 çarpı 360'tır. Dolayısıyla tam tur attığı için bunun yerine 0 da yazabiliriz. Burası kosinüs 0 derecedir. Bu 1 yapar. 810 derece var. 360'a böldüğümüzde 2 defa var. 720'yi çıkartırsak bunu 90'a indirgeyebiliriz. Kotanjant 90 da 0'dır. 1 artı 0'dan sonuç yine 1 çıkar. Doğru cevap D'dir. Dördüncü bölgede y ekseni negatiftir. Sinüs negatif olur. Eksi sinüs 360'da farkı 60'tır. Sinüs 60 deriz. Daha sonra tanjant 120 var. 180 eksi 60 diye yazabiliriz. İkinci bölgede eksenler zıt işaretli olduğu için bu da eksi olur. Tanjant 60'a dönüşür. Alt tarafta kotanjant 315 var. Dördüncü bölgede eksenler zıt işaretli. Kotanjant dolayısıyla eksi olacak. 45 derece alırsak eksi kotanjant 45 olur. Dördüncü bölgede kosinüs x eksenine bağlı olduğu için artıdır. Buradan da 360 eksi 60 olarak aldığımızda kosinüs 60 olur, artıdır. İşlemden gelen eksiliği de buraya yazarız. Sinüs 60, şimdi hepsinde eksi olduğu için eksi parantezini alırsak bunların tamamı artıya dönüşür. Sinüs 60 kök 3 bölü 2, tanjant 60 kök 3'tür. Kotanjant 45 1'dir. Kosinüs 60 da 1 bölü 2'dir. Gerekli burada işlemleri yapacak olursak 2 kök 3 artı kök 3'ten 3 kök 3 bölü 2 olur. Burada da 2 kere 1 2, 1 daha 3. 3 bölü 2 olacaktır. 2'ler sadeleşir. 3'ler sadeleşir. Sonuç karekök 3 bulunur. Doğru cevap C'dir. 250 dereceyi 270 eksi 20 diye yazalım. 270 kullanıldığında kosinüs sinüse döner. Sinüs 20 olur. Üçüncü bölgede kaldığı için bu eksenler eksi işaretlidir. Kosinüs de burada eksidir. Dolayısıyla burası eksi sinüs 20. Üst taraf sinüs 20 olduğu için birinci kesirden eksi 1 değeri gelir. Birbirini 90 dereceye tamamlayanların tanjant kotanjantları birbirine eşittir. Bunlar da sadeleşir, 1 olur. Eksi 1 artı 1'den sonuç 0'dır. Doğru cevap C'dir. X yerine pi bölü 2 yazdığımız zaman 4 pi bölü 2'den 2 pi olur. 2 pi de zaten 0'a denktir. Kosinüs 0'da ya da kosinüs 2 pi'de 1 yapar. Buraya yazdığımızda pi artı pi bölü 2'den 3 pi bölü 2 olur. Sinüs 3 pi bölü 2'de eksi 1'dir. 1 eksi 1'den 0 olur. Doğru cevap C'dir. Sinüsün üssü çift. Çift olduğu zaman paya pi yazıyoruz. Tek olsaydı 2 pi yazacaktık. Bir de x'in katsayısının mutlak değeri. Yani burada 7. Buradaki 5 ile buradaki 5 etkisizdir. Sonuç pi bölü 7'dir. Doğru cevap B'dir. Çanak şeklinde olduğu için kosinüs grafiği var. Bakıyoruz 0'dan 2pi'ye kadar gittiğinde burada tamamlanmış. Buna göre x'in katsayısının 1 olması gerekiyor. Kosinüs x diyebiliriz.
Uç değerler eksi 1 ile artı 1 arasında olacağı yerde sanki iki katları alınmış, 2 ile çarpılmış. Dolayısıyla başında da 2 olmalı. Sonuç 2 kosinüs x'tir. Doğru cevap C'dir. 13'ü paydanın iki katı olan 4'e böldüğümüzde 1 kalanını verir. Dolayısıyla burası eksi pi bölü 2'ye denktir. Eksi pi bölü 2'yi artı yapmak için 2 pi ilave ettiğimiz zaman buradaki açı 3 pi bölü 2 olacaktır. Kosinüs 3 pi bölü 2 artı x dediğimiz zaman dördüncü bölgeye geçiş yapar. Dördüncü bölgede kosinüs artıdır. Bunu kullandığımız için sinüse döner, x olur. Yanında da kosinüs x var. Alt tarafa baktığımızda pi eksi x deyince ikinci bölgededir. Pi kullandığımız için sinüs değişmez. Sinüs x olur. Pi bölü 2 artı x dediğimizde de ikinci bölgeye gider. Sinüs kosinüs olur. İkinci bölgede sinüs artı olduğu için işaret değişmez. Üst tarafta kosinüs sinüs toplamı, alt tarafta da aynısı. Bölüm 1'dir. Doğru cevap E'dir. Parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde olduğunda denklemde x bileşeninin katsayısı 0 olur. Kökler toplamı çünkü 0 olacaktır. Burada x parantezini alıp topladığımızda eksi sinüs 3m eksi sinüs m artı sinüs 2m 0'a eşit olacak. Düzenlediğimiz zaman da bu denklem çıkar. Toplamı çarpıma dönüştüren formülü kullandığımızda 2 çarpı sinüs toplamın yarısı çarpı kosinüs farkın yarısı eşittir sinüs 2m oldu. Burada eğer sinüs 2m eşittir 0 dersek 0 eşittir 0'dan denklem çözülür. Karşımıza açımız 0 gelir. 0 artı k çarpı 360, 180'den farkı da yine 180 olur. K çarpı 360'tır. Eğer 2m'ler 0 değilse sadeleştirilir. Kosinüs m değeri de buna göre 1 bölü 2 çıkar. Burada 2'ye böldüğümüz zaman 0 olacaktır ilk açımız. Halbuki 0 ve 90 dahil değildir burada. Arasındaki dar açılar isteniyor. 2'ye böldüğümüzde buradan 90 gelir. Yani buradan çözüm yoktur. Burada da 60 derece olduğu için eksi artı 60 deriz. K'ya 0 verdiğimiz zaman artı 60 bu aralıktadır. Eksi 60 olmaz. 360 eklediğimizde 300 yine olmaz. Buna göre derece cinsinden 60 derece, radyan cinsinden de pi bölü 3'tür.